Oluyor. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars Evet arkadaşlar. Şimdi oyuna başlıyoruz. Hazırsanız. Evet, başladık. Gördüğünüz gibi şunlar. Lan lan lan. Adam lan adam çok güzel bir şey seçmiş. Hayır, olamaz. Olamaz ama yeneriz. Yeneriz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Evet, canımı götürüyor, canımı götürüyor, canımı götürüyor, canımı götürüyor. Uzaktan sıkamıyor. Uzaktan sıkamıyor, uzaktan sıkamıyor, uzaktan sıkamıyor. Hayır hayır hayır. Olamaz, olamaz, olamaz. Alamaz beni. Alamaz ki. <gasps> Tamam, diğerini alacağım, diğerini de alacağım, diğerini de alacağım. Merak etmeyin. Onu kare içine alıp saldıracağım onu. Ya alamadım. Öldürdü beni. Bunu da alırım. Bunda Meg güzel bir oyuncudur. Bunu mutlaka alacağım. Pusuya yatacağım onu. Vurdu bana. Belli etmeden kaçacağım, kaçacağım, kaçacağım. Canım da olsun, canım da olsun. Küçülttü beni, küçülttü beni. Saldırmadan küçülttü beni, küçülttü beni, küçülttü beni, küçülttü, küçülttü. Şöyle. Güzel sıktığım için kaçıyor şu anda. Evet. Şöyle. Öleceğim, öleceğim arkadaşlar, öleceğim arkadaşlar, öleceğim. Hayır, öldüm. Arkadaşlar, diğer turda hemen tekrar oynaya basıyoruz ve tekrar oynayacağım. Bu sefer yeneceğim. 2 dakika sürecek. Hemen yeneceğim yani. Bunda kesin net. Bunda yenemezsem Allah rahmet eylesin. Gerçekten şimdi bunda yenemezsem hileli Brawl Stars oynuyor. Evet. Nulls Brawl Stars oynuyordur. Gerçi hileli değil. Abi çok güzel oyuncu seçmiş. Ama ben bunlarla da yenerim yani. Ezik olmasına değmez. Ben bunlarla da yenerim. Gerekirse Edgar'ı da seçerim abi. Yeneriz yani, sıkıntı yok. Edgar falan seçeriz. Güzel olur. Birinci eleman gitti. İkinci de alabilirim. Şöyle hemen tuzağımızı kuralım. Şöyle saklanacağım. Tuzağa gelsin. O gelsin. Ben gitmeyeceğim gerçi.
Aldım abi, aldım abi. Saldır saldır saldır. Bekle, kaçtığında saldıracağım.
Who dares defy the mighty Meeple?
Çok güzel, çok güzel gidiyor, çok güzel gidiyor, çok güzel gidiyor şu anda. Evet arkadaşlar, hayır hayır, olamaz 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 olamaz. Hayır, öldürdü. Olamaz. Hemen buradan şeyimizi kullanıyoruz. Evet. Evet. Şöyle. Arkadaşlar, yenemezsem kusura kalmayın. Bu benim ilk videom. Brawl Stars'da çok iyiyimdir ama hileli Brawl Stars olduğu için oynayamıyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar, görüşürüz.